Açtın mı?
Abi söyleşi yapıyoruz değil mi? Evet.
Evet. Söyleşi yapacağız.
Tamam yapalım.
Sabaha kadar konuşun.
Tost siyasi Kadir.
Konuşalım. Evet.
Senle karşılıklı konuşuyoruz.
Konuşalım.
Yıllardır biriken bir dostumuz, dostane bir muhabbetimiz var.
Abi 40 yıl diyelim.
40 yıl.
40 ne amına koyayım. Mezardan toprak
Ha 40 yıl, 30 yıl.
<laughs> Ya ama yani.
Kadir, Ziya, in aşağı muhabbeti yapalım.
Evet.
30'a 30'a bağlayalım bu işi.
Bağlayalım. Tamam.
30 yıldır arkadaşlığımız var.
Evet.
Doğru mu? Bir dostane bir muhabbetimiz var.
Allah bozmasın. Bir 30 daha sürse zaten ne olur? Biz zaten
Ben her zaman söylüyorum. 65 yaşına geldiğimde yanımda, çevremde senin gibi insanlar olsun.
biz olalım.
Yanımda çevremde senin gibi insanlar olsun.
Senin gibi derken niye bizden şey yapıyorsun?
Senin için de benim gibi insanlar olsun. Doğru mu?
Dayı gel lan buraya. E
O geziyor içeri. <laughs> Gezsin önemli değil.
Astral seyahat.
Milyon dolarlık yatı görmüş. Geziyor yani seviyor.
Evet.
Bu ortamı gezmeyi seviyor.
Yavşak ya. İşi gücü yata gidip sıçıyor. Başka bir şey yaptığı yok.
Abi, orta, ortamda sıçmayı seviyor.
Gidiyor sıçıyor. Bak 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 gidiyor bak. Gene gitti sıçmaya.
yani bak gene gitti sıçmaya.
E.
Şimdi şunu soracağım. Ben buradan çıkacağım seninle beraber geleceğim.
Hı.
Benim Antalya'dan hiç beklentim yok. Diyeceğim de yani beklentim var. Niye geliyorum o zaman?
Abi sen şurayı bırakıp niye geliyorsun? Sen bana bunu açıkla bir.
Abi şimdi A, A101'de bir çok hoşuma giden bir kadın var. Adı Özlem.
Bak şimdi kadın olabilir.
Bak adı Özlem.
Bir her yerde bir kadın olabilir. Bu kadının sevgilisi vardır, eşi vardır, osu varsa busu vardır.
Tabii ki. Tabii ki.
Senin hoşuna gidebilir ama sen onu kendine
Onun sana hoşuna gittiğini fark ettin mi?
anladın mı?
Değil mi?
Yani olay burada bitiyor zaten.
Ama sormadım. Hiçbir şekilde yaklaşmadım.
Abi e, sorma da zaten boş ver. Senin ona mı şeyin var yani? Sen burada Agam bak şimdi burada sen zaten şeydesin yani memmağındasın.
Benim var da onun bana bir şey var mı onu bilmiyorsun. Arafta, Araftasın.
Araf'ta memmağındasın zaten. Daha gittik işte şurada üç tane karı kaptan yani
Ya abi gözler gözler. Gözleri var ya beni bitirdi. Ne yapayım?
ver. Abi bak belki evli.
Ağır değil.
Ya belki nişanlı. Belki sevgilisi var.
Olabilir. Olabilir.
Hayatta ben şuna inanıyorum. Monogami olacaksın abi. Tekil olacaksın.
Evet.
Bitti gitti. Tekil abi.
Peki şunu sorabilir miyim bu konuda?
Sor. Evet.
Şu andaki yaşadığı kad- insana kadar hayatında başka insanlar vardı. Doğru mu?
Kimin?
Onun. Şu andaki yaşadığı bak kim?
Varmıştır. Belki de halen var.
Tabii ki. Ama bundan sonra da olabilir. Doğru mu?
Bak şimdi bundan sonra bak ben şimdi tanımadığım için bilemem.
Ben aradaki hangi noktadayım? Tabii ki. Ben de tanımıyorum ki.
Boştadır, oradadır, budur onu e niye o zaman boşu boşuna şey yapacaksın kendini yoruyorsun sen şu an?
Ben de tanımıyorum. Ben de tanımıyorum. Hayır sadece içimdeki ego ve tatminiyet duygusu. O kadının da bakışlarından ve gözlerinden çok bir elektrik aldım.
Evet.
Bunun arkasını kovalayayım mı, kovalamayayım mı?
Abi sen şimdi elektrik aldım diyorsan hani herkes herkesten elektrik alabilir. O zaman herkese gidip yürüsün.
Tabii ki.
Öyle bir hayat olamaz yani.
Ama tabii ki yürüsün ama a, a- tabii ki yürüsün ama adabıyla yürüsün.
Tabii ki yürüsün diye bir şey olamaz ya. Hayır abi bak insanların bir
Adab. Şimdi evli olan bir kadın hoşlanabilirsin.
yürüyemezsin ya.
Hayır, evli olan bir kadın hoşlanabilirsin ama kadın sana kusura bakma ben evlendikten sonra ağzını açamazsın. Ama bu kadın ama bu kadın evli değilim, hayatımda bir şey yok, hayatımda kimse yok diye davranıyorsa açık yollar vardır.
Bu başka bir şey. Onu nasıl anlıyorsun mesela davrandığını?
He?
Nasıl anlıyorsun?
Anlıyorum ve biliyorum.
Ne nasıl anlıyor?
Yani bir şeyleri biliyorum yani. Konuşmaya gerek yok şu an.
Veya evli ama evli olduğunu Hayır abi şimdi konu o değil.
Şu anda konuşmaya gerek yok. Şu anda değil.
Evli olduğunu belli etmiyor ama evli ama evli değil mi gibi davranıyor.
Evli değil. Hayır evli değil. Açık açık söylüyor.
He ya.
Evli değilim diyor.
Kim ya?
Abi. Hayır. Bu 101'de bir tane arkadaş varmış.
Amına koyayım. He. Ölü diri siktim bir 101'deki karı kaldı.
Oğlum bir, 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 bir tane videoda da küfür etme ya.
Ya ar- arkadaş Allah aşkına ölü,
Aa, video çekiyoruz değil mi?
Küfür etme ya.
ölüyü diri siktim diyorsun da bir dakika bir şey soracağım.
He.
Elinde damacana.
Benim ölüyü siktiğimi ne zaman gördün? Diriyi sikerken ne zaman gördün? Bana bunu anlatsana. Ya arkadaş üstüme yapışmış bir kalıp var.
Hayır bak ben diyorum ki sen koskoca Soykan Büyükkurt'sun. Bak burada
Bütün kuşları siktim bir leylek,
Ya bak.
Kemer'de Kemer'de Rus olsun İskan neydi lan o?
bir leylek kaldı amına koyayım.
İs, neydi?
Ya
Ö-
İskoçya.
arkadaşlar.
öteki şey Ve- Venezuela Venezuela.
Ya arkadaşlar ben sevemez miyim ya?
Oo Venezuela'lara çok fena dayı.
Ben A101'deki bir kadını sevemez miyim?
Abi sana kalırsa senin baban 5 tane kadın eskitmiş. Sen herkesi seversin. Abi yeter ya.
Ya benim su bardağımı sen niye içeri götürüyorsun agam?
Sen bunu sonra niye gidiyorsun?
Amına kakam ne hayallerle geldim buraya.
Abi bak.
Ayakkabımı da giydim bardak yok ya.
Ya bak konu nasıl değişiyor. Aga ama bak Reyhan aradı.
Konuşamıyorum.
Göbeklitepe'ye gidiyoruz.
Gideceğiz Göbekli Tepe mi gidiyoruz?
Tamam mı? Orada bu pezevenge
Basketbole mi gidiyoruz?
Evet.
ben de güveniyorum. Buna, buna video çekeceğim özel olarak. O Göbeklitepe'de bir tane taş var ya şöyle T şeklinde. Onun
Var mı?
Şimdi bir dakika dur.
başına geçeceğim.
Bir dakika dur.
Hı.
Bir dakika olay olay açıyor. Biz Göbek, Göbeklitepe'ye gidiyoruz mu şimdi?
Sen gelmiyorsun.
Sen gelmiyorsun amına sen nereye geliyorsun?
Biz gidiyoruz.
Biz gidiyoruz.
Vay amına koyayım, ben, ben gene gelemiyorum değil mi?
Hatta gelirse Şeyhmuz, Şeyhmuz amca da geliyormuş. Öyle bir durum var.
Özlem, Özlem bak sen olsan ben giderdim bak.
Ana.
Sen olsan ben giderdim.
Arabada yer yok abi. Özlem sen kimsin bilmiyorum da. Arabada yer yok.
Ama gelecekte çok e, büyük bir noktaya geleceksin.
Özlem A101 A101 A101'de indirimde bir şey var mı bakalım?
Özlem bak. Gelecekte çok büyük bir noktaya geleceksin. Niye? Senin gözlerin var ya gözlerin.
Ay, Matkap aldım ben geçen gün A101'den.
Senin beni bitiren gözlerin.
Aha A101 açılmış matkap almış amına.
Matkap aldım lan. <laughs> Tozçu matkap aldım yani.
A
Özlem matkap. Özlem sen ne yapıyorsun? Matkap niye satıyorsun bunu? Niye satıyorsun?
o satmadı lan.
Ben kendim aldım. Kimse bana bir şey satmadı yani.
Yok hayır. Biz şu anda sporları yapıyoruz ya. Bunları konuşuyoruz ya.
Tamam bu, bu arada benim hayatımda ne olduysa hep kendim yaptım. Kendim.
Evet. Hayır bak benim telefonumda benim telefonumdaki bak benim telefonumda ne diye kayıtlısın?
Değil üstünde kendim yaptım. Ne diye?
Keş ama.
Buyur.
Silip Dostoyevski yapacağım diye ne söyledim?
Al bak. Ya muallakta kaldın değil mi?
Evet. Artık baktığım zaman hayır baktığım zaman artık bir şeyin değişmesi gerekiyor dediğim zaman değişmesi gerekiyor.
Adamı muallakta bırakırım. Değiştik değiştik. Çok.
Doğru mu?
Tasavvuf şeyine geçtik.
Arkadaşlar Özlem bak sen de duy.
Sebebi dinlerde.
Geçmişte ben kötü bir insandım ama bu
Ya bu Özlem kim ya? Dayı tanımıyorum değil mi?
Tanımıyorum amına.
saatten sonra iyi bir insan olacağım.
Istıracağım mı lan? ya.
Bak bu adam Instagram'da
Dayıcım.
Ben onu bunu bilmem.
çok büyük popülaritesi olan Dostoyevski
Çok bileni, çok bileni çok
Yok.
onu Şule neyse
sikerler.
Hı.
benim için de sen olacaksın. Öyle gidiyor.
İsim belirtme lütfen.
Ha siktir ama.
Haberin olsun.
Kaleyi gördü bir sefer.
Nokta.
Ya böyle bir şey yok ya.
Yok hayır. Gerçek bu. Ben sevdiğime sevdim diyorum. Sevdim olana sevdim desin.
Geminin çıkışı nereden ya?
Nokta.
Arkadaş.
Kapat artık yeter. Kapat amına. Ya artık
Kırık ya.